Aile hekimliği çalışanları vergi oranının %15'e düşürülmesi için Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü önünde bir araya geldi. Sağlık emekçileri artan vergi yüküne karşı vergide adalet çağrısını yükseltiyor.
Şanlıurfa İl Sağlık Müdürlüğü önünde toplanan sağlık çalışanları, vergi oranının üst sınırının %15'e düşürülmesi talebiyle 52. haftaya ulaşan eylemlerini sürdürdü. Açıklamalarda sağlıkta şiddet, ekonomik baskılar ve çalışma koşullarının şiddetin temel tetikleyicileri olduğu vurgulandı. Türk Tabipleri Birliği, Şanlıurfa Tabip Odası, Aile Hekimliği Kolu ve SES Urfa Şubesi tarafından başlatılan vergide adalet eylemleri bir yılı geride bıraktı. Sağlık çalışanları, maaşlarından yapılan %35'e varan vergi kesintilerinin gelirlerini erittiğini belirterek, bu kesintinin en fazla %15'e düşürülmesini talep etti. Aile hekimi Doktor Kemal Yüksekkaya, çalışanların ekonomik olarak cezalandırılamayacağını vurguladı.
Talepleriniz karşılanmazsa nasıl bir yol izleyeceksiniz?
Daha önce de bildiğiniz gibi yaklaşık bir yıldır bu süreçlerden dolayı basın açıklamaları, sosyal medya paylaşımları, hatta hatta grevler, yaklaşık 3 defa 13 gün olmak üzere bir iş bırakma eylemlerinde bulunduk. Maalesef istediğimiz yanıtı hala alamadık Sağlık Bakanlığı'ndan. Bizler yine taleplerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Bu konuda hakkımız olan, öncelikle vergide adalet dediğimiz %35'lere varan yüksek vergi kesintisi nedeniyle biz çalışanlara, sağlık emekçilerinden bunun daha adil olan her ay %15'e sabit olması için sözümüzü kurmaya devam edeceğiz.
Sağlık çalışanları, ağır iş yükü ve düşük gelir nedeniyle gerginliğin arttığını ve şiddetin mesleğin doğal bir riski haline geldiğini söyledi. Vergi kesintilerinin hem ekonomik kayıplara hem de iş barışının bozulmasına yol açtığı belirtildi. Şanlıurfa Tabip Odası Genel Sekreteri ve Adli Tıp Uzmanı Doktor Derya Bulgur, sağlıkta şiddetin sebeplerini açıkladı.
Sağlıkta şiddet niçin bir sonuç? Çünkü bir kere iktidarın uzun zamandır ne yazık ki sağlık emekçileri, hekimlere ve halkın toplum arasını açan söylemleri, 5 dakikada 2 hasta, 10 dakikada 2 hasta şeklinde MHRS sisteminde çok fazla miktarda poliklinik sayısı olması, kişi başına düşen hasta sayısının çok fazla olması gibi ve sağlık emekçileri, çalışanları, hekimlerle toplumun arasını açan, onları birbirine işte biliyorsunuz sokak röportajlarında eskiden hekime söz söyleyemiyorduk, şimdi hekim dövebiliyoruz diye övünen bir toplum kesimi de oluştu. Bunları yıkacak politikalar geliştirilmesi ve çalışma alanlarımızın güvenli hale getirilmesi tabii ki yapılacak en önemli şeylerden biridir. Ama
Sağlık emekçileri, ekonomik, sosyal ve yapısal nedenler ortadan kalkmadan şiddetin sona ermeyeceğini belirtti. Eylemler adalet sağlanıncaya kadar her ayın 15'inde devam edecek.
Satın alım gücümüz düşmekte ve tüm ücretlerde olduğu gibi.